Merhaba arkadaşlar, ben Nezvan. Bugün Minecraft Issız Adada Hayatta Kalmanın bir diğer bölümündeyiz. Kaçıncı bölüm? Dördüncü bölüm oluyor. En son balkon yapmıştık dediğim gibi. Şuraya e, ikinci katımızı çıkmıştık. Evet, hemen gidelim. Şuradan. Ben artık şunu yapacağım. Bunu yapmasam ölürüm. Şunları alalım. Ne? Bir dakika. Heh. F bir oluyor. De bir tane. Ya bu ne? Ee, bir tane daha yün gitti ya. Neyse biz şundan bir tane yapacağım. Evet. Şuraya koyacağım. Bunu yapmasam ölürdüm. Evet. Şunları da alalım. Hem ben şunları kıracağım. Yerlerine çit koyacağım. Hemen şunu alalım. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha çit yapalım. Evet. Şuradan bir iki tane daha. Ee, hadi ya. Tamam. Hı. Çık bakalım. Evet, e, hemen buraya şöyle yanlış koydum. Hı. Tamam. Hemen gidelim. Bugün yola çıkacağız. Evet. Kapatalım şu iskelenin kapısını. Şurada bir e, gemi vardı, ona gideceğim de. Bu arada arkadaşlar bir sekizde oynamıyorum. Gemiye öylesine gideceğim. Bu gemide bir sorun mu var ya? Teknede. Hı. Şurada batan bir gemi var. bir sekizde oynamadığım için bildiğiniz gibi bir bug oluyor. O yüzden gemideki sandıklar boş çıkıyor. Sadece gideceğim gemiden eşyalar alacağım. Şu gemi yine, tekne yine. Bug'da kaldı bu arada. İnşallah bu sefer cızırtı gelmiyordur. Evet, hemen gidelim. İn, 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 in. Tamam. Şimdi şurada bir ada var. Oraya da gidelim. Sonra şu gemiye geleceğim.
Büyük bir ihtimal arkadaşlar bir iki bölüm daha çekeceğim ve bırakacağım. Final yapmayı düşünüyorum. Sen böyle kal. Acıktım, şu tavukları keseyim. Çünkü açlık sıkıntımız bildiğiniz gibi bayağı bir var. Demir memir var mı bakalım. Bir dakika, şurada bir şey gördüm gibi. Aa, barınak gibi bir şey mi? Yok, gemi. Evet, büyük bir gemi bulduk. Ben şöyle yapamaz. Evet, gördüğünüz gibi sandıkların içi boş. Onun nedenini ben de anladım. bir sekizde oynardım yalnız arkadaşlar. bir sekizde oynayınca bildiğiniz gibi tüm eşyalarım gidecek. Ve tekrar başlamak zorunda kalacağım. Ki bunu hiç istemem. Ne? Bir dakika. Ha, aç. Açım. Şurada ocak vardı. Oradan yemeğimizi ısıtalım, tavuklarımızı. Bu arada diğerini de alalım. Evet, hemen şunu yiyelim. Bunu da yiyelim. Ya. Aa, ne oldu? Bir dakika. Neyse. Evet, gidelim. Yavaş yavaş. Neyse, koşmayayım çünkü açlık sıkıntımız yine başlamasın. Başlamasını hiç istemiyorum. Yapacak fazla bir şey olmadığından bundan sonraki bölüm galiba final yapacağım. Çünkü hakikaten yapacak bir şey yok. Hadi ama ya. Altın çıksa kafiydi. Altın da çıkmıyor. Aha, yine demir çıktı. Neyse, demir iyidir. Fazla demir göz çıkartmaz. Neyse.
Her yerde gemi var. Ama gitmek istemiyorum. Gitmemenin nedeni arkadaşlar, gemide zaten bir şey bulamıyoruz. Birkaç ada ziyaret edeceğim. Sonra bitireceğim serimizi. Evet. Niye birden durdum? Bu arada böyle de güzel görünüyor. Evimizde şekil. Neyse böyle yapmayayım da. Diğer tekne geri gelmiş bu arada. İskelemize koyalım bunu. Hadi. Ya niye o yana gidiyorsun ya sen? Şöyle gel. Hadi, hadi, hadi. Evet. Tamam. Şunun kapıları kapatalım. Tamam. Hii. Ya üf, bir daha işin yoksa git bir tane daha tekne yap. Ben oraya tekne koyamasam olur. Aa dur. Şöyle bazen böyle oluyor. Düzelsene. Elim yamuldu gibi. Ha, tamam düzeldi. Şimdi şunları alalım. Evet. E, müzik nota bloğunu, ay her neyse işte. Nota bloğunu da koydum. Ha, bu sefer de bunun sesi çıkmıyor. O zaman şöyle yapacağız. Evet. Aa, denk ki bunları koyunca bir işe yaramıyor. Neyse biz de böyle yapalım. Yok ya, bitirmeyeceğim. Biraz dur. Sun.
Evet. Ee, gidelim biraz. Ne yapalım, ne yapalım? Şu kokonatlarımızı toplayalım. Bu bölümün adı ne olsun? Başka adalara seyahat mi yapayım, ne yapayım bilmiyorum. Bölüme koyacak ad yok. Ya bu kakao çekirdeklerinden ne yapıldığını unuttum hakikaten ya. Şuraya çık. Şuraya da koyalım. Evet. Şuraya bir yer yapacağım. Ha tamam. Ben ne yapacağım buldum. Bu sefer ne yapacağım buldum. Güzel bir şey yapacağım. Gidelim uyuyalım. İnşallah yapılıyordur. Ya nasıl yapıldığını hatırlamıyorum da. Yapacağız tabii bir şekilde yünlerden yapacağım. Yemek ihtiyacımızı karşılamak amacıyla. Her şey de sarı oldu. Ya dur bir dakika, ben şöyle yapsam neyse. Biz bir uyuyalım diyeceğim de. Mübarek günler bir olmasa. Evet, e, şu an ya yapılmıyor mu ya? Yapılmıyorsa çok kötü de. Bir dakika, ben bu şu internetten iki dakikada bakayım arkadaşlar. Büyük ihtimal yok öyle bir şey. Hadi ya. Ya öyle bir şey olmazsa çok kötü de. Bir dakika, bir de şöyle yazalım çünkü. E, tamam da ben tam tersini yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunun için ne yazık ki game mode açacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bir yünden e, dört ipten bir yün çıkacak. Yalnız biz, biz yünden ip çıkarmaya çalıştığımız için bir tane yünü atacağım. Dört tane ip alacağım. Taktiği. Yani arkadaşlar inşallah kusura bakmazsınız, açlık sıkıntımız için bu gerekli.
Şimdi tamam. Ee, şimdi ip alalım dört tane. Tamam. İnşallah kusura bakmazsınız arkadaşlar. Hemen şöyle ne yapacağımı belki anlamışsınızdır açlık sıkıntısı için. Şöyle miydi? Evet, böyleydi. Hemen gidelim. Bu arada time değilim. Gemi tutmaya, geminin olduğu yerlere iskele mi oluyor? İskeleydi galiba ya. Ama balık tutma yeri de olabilir iskele. Her ikisinden biri işte ya. Galiba balık tutma yeriydi. Şöyle yer yapalım. Evet, tamam. Şöyle çit yapalım. Arkadaşlar inşallah kusura bakmazsınız. O game mode için. Çünkü yapmamız gerekiyordu hakikaten. Yetmiyor. Ne yapacağız şunları? Yapacağız da. Bol bol ağaç toplamamız gerekecek. Bu arada bunlar ne işe yarıyor? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Modlarla survival gelecek zaten ıssız adada hayatta kalmadan sonra. Bir bundan sonraki bölüm belki biter ıssız adada hayatta kalma. Bu arada üçüncü bölüm balkon yapma bölümünde resim koymayı unuttum. Küçük resim. Onu yapacağım arkadaşlar. Düzelteceğim. Hemen gidelim. Şundan tamam. Şurada da bir tane sapling var. Burada da var.
Neyse. Gelelim. Şimdi buraya. Gerçi bunu niye yapıyorum ben? Şöyle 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 şöyle. Neyse. Ya iskelenin anlamını unuttum bak ya. Balık tutma yeri miydi? Geminin olduğu yer miydi? Balık tutma yeri gibi hatırlıyorum. Acaba biz şöyle yapalım ya da. Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Bir beş dakika sonra bitirelim videomuzu. Şöyle gidelim bir tane balta yapalım da. Bu arada bir dakika şu. Aa, bir dakika arkadaşlar, şunu alayım da takayım. Heh. Şimdi inşallah sorun yoktur diye umut ediyorum. Çünkü az önce cızırtı oluyordu. Şimdi olmayacak. Şunu alayım da. Şöyle. Neyse daha buradan da. Şöyle. Al şunu ya. Evet, gidelim biraz daha çit yapalım. Evet. Şunu da. Bu değil. Buradan mı kapattım ben? Hemen onu da açalım. Bir dakika arkadaşlar.
Neredeydi ya bu? Hadi bakalım ya. Evet. Dört tane yeter mi? Yetmez. Bu arada ben şunu ayarlamak istiyorum ama. Niye olmuyor acaba? Evet. Ve bir şey tutalım. Neredeydi oltamız? Evet, burada. Evet. Bekliyoruz. Ne zaman geleceksin ya? Hadi. Geliyor ama. Geliyor galiba. Gel ama hadi. Hadi ama. Beni uğraştırma. Geliyor. Geldi. Evet. Böylece açlık sıkıntımızı da çözmüş olacağız. Evet. Hadi ya gel. Hadi gel gel gel. Ay ne oldu? Hadi gel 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 gel. Gel geliyor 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 geliyor. Geldi. Hoppa. Şurada şey var ha. Neymiş? Geminin bir parçasıymış da. Üçüncüsünü de tutalım ve videomuzu bitirelim. Nasıl dedim onu, bitirelim işte. Şimdi de aklıma şarkı geldi. on iki davada. Dede davada on iki davada on iki. Evet. Neyse bunları pişirelim, pişirelim, pişir, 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 pişirelim. Ve sonra da yatalım. Yatalım. Kalkalım. Videomuzu burada sonlandıralım. Çok saçma oldu.
Sen de yedekte kalsın. Sen yedekte kal. Sudan bu arada başka bir şeyler de gelebiliyor arkadaşlar. Hemen yatalım, yorganımızı üstümüze çekelim. Evet. The Dropper çekmeyi de düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Yine her zaman yeni yaptığım yapılarla bitiriyorum videomu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Belalı Oyuncu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.